Sektörüne bir pencere açacağız. Turizmdeki gerçekleşmeleri, beklentileri ve yatırımları konuşacağız. Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği Başkanı Oya Narin bugün konuğumuz Finans Kafe'de. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi günler diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi bir yayın olsun. Şimdi sektörü konuşacağız tabii ki de ama öncelikle genel şöyle çerçeveye bir bakalım dilerseniz. Bir pandemi yaşandı, üzerine 2019 hep referans alınan yıldı. O yıla yaklaştığımız bir yıl oldu bu yıl. İyi geçti diyebiliriz sanıyorum ki. Hem o tarafı konuşalım hem de erken rezervasyonlar gelecek yıl için neler söylüyor. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben biraz geçmişten, pandemiden başlayayım isterseniz. Pandemide tabii bir duruş yaşadık ama bugün geldiğimiz noktada Akdeniz Havzası ve Amerika dahil 2019 yılı rakamlarını bir tek Türkiye yakalamış durumda ve geçmiş durumdayız. Diğer tüm ülkeler turizmde halen 2019 rakamlarını, yani pandemi öncesi rakamlarını yakalayamadılar. Dolayısıyla Türk turizmi bu seneki tabii felaketimiz, büyük felaket depremin etkisiyle ilk ve ikinci çeyrekte biraz yavaş başlamış da olsa yine her şeye rağmen çok iyi bir sezon geçirdi diyebiliriz. 46 milyar dolar geçen sene ve 51 milyon turistten bu sene 60 milyon turist ve 56 milyar dolar bir gelir beklentisi içindeyiz. Bunu yakalayabileceğimizi görüyoruz. Dolayısıyla sektör hareketli bir döneme giriyor. 2024 ve sonrasında da bu hareketi bekliyoruz. Erken rezervasyonlara gelirsek, erken rezervasyon dönemi başladı. Tüketicimiz, turizm severler, seyahat severler için çok iyi bir fırsat. Herkese değerlendirmeleri konusunu da tavsiye ederim. Çok güzel paketler, cazip pozisyonlar var. Hem uluslararası destinasyonlarda, İngiltere'de, Almanya'da da erken rezervasyonlarımız, Rusya'da da yavaş yavaş başlıyor. Bunlardan ilk İngiltere destinasyon olarak başlıyor erken rezervasyonu ve Türkiye hareketli bir sezon olacağını ümit ediyoruz.
Peki biraz bu pandemi sonrası toparlanma sürecini diğer ülkelerle kıyaslayacak olsak ortaya nasıl bir tablo çıkıyor bizim açımızdan?
Biz şu anda dünya ilk üçe doğru ilerliyoruz. Yani 6. sıralardan ilk 3 sıraya doğru ilerliyoruz. Son derece iddialı ve performansı yüksek bir çizgide gidiyoruz. Bunun hiç şüphesiz etkilerini önümüzdeki yıllarda daha da göreceğiz. Özellikle orta vadeli planda da stratejik olarak Da turizm sektörü artık hedefleri yüksek, çok önemli bir sektörümüz haline geldi. Gayri safi milli hasılanın %5,5'u üzerinde bir beklenti var sektörden. Orta vadeli planda 2023 ile 25 arası 56, 60 ve 67 milyar dolar sırasıyla bir beklentimiz var. 2026'da da 71 milyar doları hedefliyoruz. Bunun da üzerine çıkacağımızı düşünüyoruz. Açıkçası iyi TGA'nın, özellikle Turizm Geliştirme Ajansı'nın ve yeni ürünlerin ve ülkemizin önemli bir teveccüh gördüğünü, TGA'nın desteğiyle de bu satışları daha fazla artırabildiğimizi görüyoruz. En son Resort Kongresi'nde de geçen hafta yapılan bütün uluslararası büyük tur operatörlerinde Türkiye'nin artık vazgeçilmez bir destinasyon olduğunu ve hiçbir şekilde doluluk sıkıntısı yaşamayacağını düşündüklerini duyduk. Bu çok önemliydi. Uluslararası büyük tur operatörlerinin bunu ifade etmesi. Bundan sonraki en önemli konu, başlık sürdürülebilirlik, sustainability ve yeşil turizm olacak. Bu konuda da malum bir yeşil sertifikamız var. Tüm tesisler bunu almaya çalışıyor. Eğer yeşil ve sürdürülebilirlik konusunda da istediğimiz yere gelebilirsek çizgimiz hep yukarıya doğru ilerleyecek. Zaten de sektör genç bir sektör olmasına rağmen son 40 yılda birkaç düzeltmenin dışında hep büyüme gösteren bir sektör oldu. Bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz.
Evet. Şimdi peki bu süreç turizm yatırımları açısından nasıl bir görünüme yol açtı? Onu da konuşalım. Hem yıllık ne kadar yatırım yapıldığına dair size bir sorum olacak. Hem de bir taraftan dünyadan yatırım alabilmek adına ne gibi öncelikler ortaya koyulmalı dersiniz?
Evet. Şimdi biz Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği olarak zaten bu anlamda dünyadan yatırım çekmek için birçok çaba sarf ediyoruz. Üçüncüsünü düzenleyeceğimiz bu hafta Turizm Yatırım Forumumuz var. Buradaki amacımız uluslararası işletme şirketleri, yatırım ve yatırım danışmanlarını, bankaları, buradaki bankalarımız ve buradaki yatırımcılarımızı ve danışmanlarımızı bir araya getirmek. Üçüncüsünü tertip ettiğimiz bu toplantımız son derece verimli geçiyor. Bu sene de görüyoruz ki yurt dışından Türkiye'ye hem işletme hem de yatırımcı açısından bir ilgi ve merak var. Öncelikle tabii işletmeciler daha fazla pazar payı almak istiyorlar Türkiye'de ama yanı sıra yatırımcılar da tetkik ediyorlar, inceliyorlar. Yatırım ortamı Uygun, ancak Türk yatırımcı için yatırım faizleri şu noktada malum biraz daha yüksek. Dolayısıyla bizim beklentimiz 2024 ve 25 sonrası yatırımların hızla artacağı, bu dönemde de renovasyon, yenileme gibi türü yatırımların devam edeceğini düşünüyoruz. Uluslararası fonların ve sermaye piyasalarında Türk yatırımcılarına, Türk turizm yatırımcılarına açılması için daha işbirliği yapılabilmesi ve daha fazla halka açık şirketimiz olması için de yine bu yatırım forumumuzda özel bir panel düzenliyoruz. Çünkü direkt yatırımcının dışında bildiğiniz gibi fonlar da bu tür büyük gayrimenkul yatırımlarına ilgi gösteriyorlar. Bu ortamı da hazırlamamız, sermaye piyasalarında turizm sektörünü birleştirici çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Sermaye piyasaları da bu konuda bize tabii ki sağ olsunlar önümüzü açıyorlar. Birçok GEO turizmde şu anda mevcut. İnşallah bunları da geliştireceğiz.
Peki, şimdi az önce siz bahsettiniz, 29 Kasım'da forum gerçekleşecek, Turizm Yatırım Forumu. Bu forum içerisinde ana başlıklar neler olacak? Şu an sektör için ön plana çıkan başlıklar neler? Bunlardan biraz bahsedelim. Yabancı yatırımcı bu sektörde yatırım için Türkiye'ye gelir mi? Bu forumun bu anlamda nasıl bir desteği olabilir? Ne söylersiniz?
Bu tabii ki bu forumda aşağı yukarı 400 ile 500 kişi misafirimiz oluyor, katılımcı oluyor. Bu katılımcıların hepsi buradaki yatırım ortamı ve turizmin gelişmesini tetkik ediyorlar, inceliyorlar, fikirlerini ve sorunlarını paylaşıyorlar. Bunların benzeri hem Arap Yarımadası'nda hem Avrupa'da en önemlisi Berlin'de olmak üzere sürekli tekrarlanan toplantılar son derece önemli. Biraz önce de ifade etmeye çalıştığım gibi yatırımcının tabii ki ilgisi var ama önce işletme şirketleri çok daha önemli. Çünkü onlar bir pay aldığı zaman yatırımcı, uluslararası yatırımcılar onlarla birlikte hareket ediyorlar. Onların vereceği gelir garantisi, işletme garantisi gibi veya marka değeri gibi faktörler çok önemli oluyor. Son 3-4 senedir görüyoruz ki uluslararası işletme şirketleri Türkiye'deki pazar payını geliştirmeye çalışıyor. Bizim forumumuzda da hepsi en önemli ilk 7-8 işletmeci firma, multinational şirket bu toplantımızda olacak. Toplantının açılışı ve sonrasında öncelikle dünyadaki seyahat hava yolları ve havalimanlarının durumunu tartışacağız. Bu tabii son derece önemli çünkü havalimanlarının sunduğu imkanlar ve uçak pazarında hem Boeing hem Airbus gibi büyük üreticilerinin uçak ihtiyacını karşılayıp karşılayamayacağı önümüzdeki 10 yıllık 20 yıllık perspektifte önem arz ediyor. Bu konuyu başlık olarak konuşuyoruz. Yerli markalarımızın geleceğini, Türk markalarımızın Türkiye'deki ve uluslararası piyasalarda nasıl gelişebileceği konusu önemli başlıklarımızdan bir tanesi. Çünkü şuna inanıyoruz, biz Türk turizmi olarak dünyanın ilk 5'i içerisindeyiz. Bu konuda kendimizi ispat ettik. Markalarımızı artık hem yurt içinde hem yurt dışında, yurt içinde olduğu gibi tanıtmalıyız, geliştirmeliyiz. Bu konuyu tartışacağız. Yanı sıra uluslararası markaların ve trendlerin durumunu tartışacağız. Yeni dizayn ve yeni sistemleri mimarlarımızla, ünlü mimarlarımızla tartışacağız. Yanı sıra yine özellikle dünyada gelişmekte olan en önemli turizm destinasyonları, yatırım destinasyonları haline gelen Arap Yarımadası'ndaki özellikle Suudi Arabistan, Abu Dhabi, Katar gibi destinasyonlarda yapılan yatırımları dinleyeceğiz. Ne tür trendler var, ne tür tesisler aranıyor, tüketici eğilimleri nedir ve turizm ekonomisindeki durum, turizmdeki gelişmeler, bankacılık ve sermaye piyasaları ana başlıklarımız olacak.
Evet.
Olmazsa olmaz konular sürdürülebilirlik. Dolayısıyla bu sene her panelde muhakkak sürdürülebilirlik konusunda artık bir lifestyle, hayat tarzı olarak yerleştirdik. Ayrı bir başlık olarak değil. Onun dışında da soft power, sanat, kültür, spor konularında turizme getirdiği değeri, kattığı değerin üzerinde görüşeceğiz.
Peki.
22 panelimiz, 68 konuşmacımız var. Çok yoğun bir konferans oluyor. Herkesin vakti de kıymetli ama çok güzel bir çalışma oluyor, çalışma ortamı oluyor. Evet.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz sizlere katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.